Arkadaşlar Charm e, bugün e, İstanbul'a gitti. Charm bugün İstanbul'a gitti. Ee, iyi, iyi, iyi bir şekilde uğurladık kendisini. Tabii çok genç bir arkadaşımız. Çok büyük badireler atlattı. Hepimiz ona destek olacağız. Onun yayından geldik şimdi. Abi destek olun. Ya ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar o konuda. Yani destek olmaktan kasıt da e, ya beni yanlış anlamayın. Biz Türk milleti olarak bu konuda çok başarılı değiliz. Ee, salak salak yaklaşımlarımız var acıyla ilgili. İşte mesela üzülmeye zorlamak var. Ağla ağla boşalırsın falan. Ne bileyim işte telkin etme yöntemi olarak ya bak sen yine şanslısın, benim dayımın bilmem ne öldü var. Anladın mı? Ee, bunların hepsi yanlış. Bunların hepsi yanlış. O yüzden e, acıyı nasıl yaşayacağını, insanların nasıl tecrübe etmesi gerektiğini karışmadan olduğu gibi acı yaşayan insanları salmak gerekiyor. Ee, Taha Duymaz ölmüş. Arkadaşlar bunu neredeyse ikinci günden itibaren neredeyse emin olarak biliyorduk. Ama yani bu sosyal medya o kadar ilginç bir ortam ki. F abi. Ölen herkese saygımız sonsuz. Ne yapalım? Bundan sonra ne yapmamız gerektiğini düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yaşadığımızdan ders çıkarmamız önemli. Ve bunun için siyasilere kurmamız gereken baskı önemli. Artık seçimde kim çıkarsa çıksın önemli değil. Bu konuda susmayacağız abi. Ben susmayacağım. Benden sıkılabilirsiniz bir süre sonra. Sıkılan da takipten çıksın amına koyayım, ne yapayım. Ee, deprem kutusunu hazırladım. Yarın bunun videosu gelecek. Yarın deprem kutusu videosu gelecek. Furuko o. Ay galiba Furuko bu arada. Seven Up'mış. Yarın deprem kutusu videosu geliyor. İçinde linkler vesaire olacak. Tabii ki bu işten para kazanacağım. O kazanacağım parayı da ben biliyorsunuz hiç Trendyol kaydır git linki at, atmadım bugüne kadar. Sırf bu iş için <laughs> kaydır git linki ayarlattım. Ee, deprem kutusu çok güzel hazırladım. Yarın çok güzel videosu gelecek. Bir kısa bir uzun versiyon. Uzun versiyonunu YouTube'a, kısa versiyonunu e, Instagram ve Twitter'a atarım herhalde. E, oradan kaydırıp gidip yaptığınız alışverişten kazandığım parayı Darüşşafaka'ya bağışlayacağım. Öyle bir güzel bir aksiyonumuz da olacak. Hem insanlara yardımcı olacak, hem depremde hayatta kalma şansınızı arttıracak güzel bir kutu üzerinde çalıştım bu süre içinde. Ben açıkçası arkadaşlar sahada görev alıyordum. Neden bu kadar zamandır yayın yok sorusunun cevabını da bir kısaca vermek istiyorum. Ee, Pogarts'a başlayacağım. <laughs> Charmquell gelene kadar ne gün geldi Charmquell ya? Ben de günler kaydı. Ne gün geldi Charm bize ya? Gün ne oğlum günlerden? Pe- Perşembe evet. Çarşambaya kadar ee, Antalya spor salonu var. on bin kişilik spor salonu var. Orada. Oo, botlular geldi. Geliyor mu lan? Raid, raid şeyi geliyor mu? Aa, kapalı o. Ee, çarşamba gününe kadar şeyde görevliydim. Gönüllü görevli. Ee, Antalya spor salonu, on bin kişilik spor salonunda ee, depremzedelerin, bölgeden gelen depremzedelerin Antalya'ya e, intikalinden sonra Antalya'dan dağıttılar depremzedeleri. Onu niye yaptılar anlayamadım çünkü yanılmıyorsam geçen hafta pazar ya da cumartesi gecesi Antalya doldu zaten. Antalya dolmasına rağmen depremzedeleri Antalya'ya göndermeye devam ettiler. Ben o konuda bütün milletvekili vesaire tanıdık kim varsa ulaştım. Hepsine ulaştık dedik yani Antalya'da yer açın ya da bu insanları Antalya'ya göndermeyin amına koyayım. Çünkü anlamsız yani. Ee, teşekkürler Atelina. Bunu işte başta kaçtı onlar. Bugün mü? Ee, dur bakayım. Orada ulaşabildiğim herkese ulaştım. Arkadaşlar hiçbir sik çıkmadı. Yani açık ve net söyleyeyim, koordinasyon konusunda çok başarısızız. Bunu yani deprem bölgesine gitmemiş bir insan olarak açık ve net söyleyebilirim. Aksini iddia eden varsa da beni mahkemeye versin. Yani kanıtlayabilirim her şeyi. Antalya'ya geldi insanlar. Antalya'da kalacak yer yok. Adam otobüse biniyor. Burası son durak olacak zannediyor. Zannediyor ki Antalya'da kalacak. Alakası yok. Antalya'da kalamıyor adam. Yani böyle saçma sapan şeyler yaşadık maalesef. Yani çok saçma günler yaşadık arkadaşlar kısacası ya. Anlatmakla bitecek gibi değil yani. Eray hakkında ne diyorsun? Eray kim ya? Hogwarts oyunu nasıl abi? Ya onu hanıma aldım. beş dakika oynadı kapattı abi. Neden böyle bir gavatlık yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs> Ya onun şeyi var. E, motion sickness'ı var abi. Zengin hastalığı mı? Yok be abi. Ha Cahare'ye geç. Cık. Ahmet Can'a geç ne oğlum? Benim benim Discord'da mı buluşuyoruz?
Geçtim. Ee, bugün giga yayın olacak gibi. Çanta ne kadar olacak Jahrein? Fiyatı nedir? Arkadaşlar fiyatı siz belirleyeceksiniz. Yani içine ne koymak istediğinize göre değişir. Eray olayı. Evet, Eray olayı ne ya bilmiyorum. Bizim yayıncı Eray mı diyorsunuz? Anlamadım ki. Hangi Eray abi? Eray Cimbom galiba. Ya Bitçi Avşan Teki banlandı zaten ya. Onunla mı uğraşacağız arkadaşlar? Çok pahalı olmasın. Ee, yani arkadaşlar pahalılığını dediğim gibi siz belirleyeceksiniz. Pahalılığını siz belirleyeceksiniz. İçinde ne olsun ne olmasın ona siz karar vereceksiniz. Ben e, opsiyonlar koydum. Ona göre bakarsınız. Opsiyonları koydum ben içine. altı yüz lira kafi. altı yüz liraya deprem çantası zor gibi abi. Ya bazı şeyler evinizde vardır zaten diye tahmin ediyorum. Ee, ama günümüze uygun bir çanta yaptım. Yani AFAD'a girdim, baktım hani resmi resmi sitelerde resmi kuruluşlar ne öneriyor diye baktım. Abi AFAD şeyi falan yazmış. İşte radyo al yanına. Herhalde telefonun icadından önce yazmışlar onu. Radyo al yanına. İşte böyle ilginç şeyler <laughs> yazmışlar. Radyo ne amına koyayım. Radyo ne yani? Radyo yok abi. Radyoyu geçeceksin. Kutuyu nereye koyalım? Başucumuza koyacağız arkadaşlar kutuyu. Onu da videoda göstereceğim nereye koymanız gerektiğini. Telsiz ayrı. Amatör telsiz sertifikan varsa, telsiz kullanmayı biliyorsan ayrı ama şunu söyleyeyim. Bu afette resmi üniteler dahil kimse telsiz kullanmadı. Kimse telsiz kullanmadı. Yani bir tık boşa almış olabilirsin. Kimse telsize bakmadı. Yanında telsiz yoktu kimsenin. Ee, yani biraz ilginç bence.